İşi gücü bu. Gene bir şey söyleyecek tabii. Zarar ediyor. Ben ne dedim? Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Yani halkıma hizmetten dolayı zarar ediyorsak edelim be. Edelim. İşte şu hali görüyorsunuz bakın. Buyurun. Eyvallah. Şimdi bunlar benim Ahmet'ime, Mehmet'ime, Ayşe'me, Fatma'ma layık değil mi? Ama bunu çok görüyorlar ya. Zarar ediyor diyor. Ya halkıma hizmette zarar ediyorsak edelim. Ama bunlar götürdüler, hep götürdüler. Onun için de halka hizmet veremediler. Kirli poşetleri, giyilmiş poşetleri tekrar vatandaşıma sattılar. Kan revan içindeki o serum şişeleriyle ne yazık ki tuvaletleri doldurdular. Banyoları doldurdular. Sağlam girsen hasta çıkarsın, o hale getirdiler. Kardeşlerim, Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan bütçe transferlerine yönelik eleştirilerin çoğu bunların ne anlama geldiği dahi bilinmeden yapılıyor. Birileri Türkiye'nin sosyal devlet alanında geldiği seviyeyi anlamakta zorluk çekiyor. Daha da vahimi, geçmişte faize ödenen paraların doğrudan millete hizmet için kullanılmasından da rahatsız oluyor. Anayasamıza göre zorunlu olan genel sağlık sigortasına otuz yıl boyunca niçin geçilemediğini izah edemeyenler yapılan işlere kulp takmada yarışa giriyor. Geçmişte S S K'yı iflas ettirenlerin bugün erken emeklilik başta olmak üzere teklif ettikleri her uygulamayla aynı amacı güttükleri bir gerçektir. Tutturmuş bir E Y P, erken emeklilik. İskandinav ülkelerinin hepsi bu sistemle battı. Ve bizim ülkenin başına da bu erken emekliliği dolayanlar maalesef bunun bedelini ödeyecekler ve ödediler. Niçin erken emeklilik? Bırakalım. Ne zaman emekli olması gerekiyorsa o zaman emekli olsun ve parasını da en güzel şekliyle alsın. Hem erken emekli olduğu zaman ideal olan ücreti alamayacak, hem de devamlı kardeşlerim ikinci bir iş aramak suretiyle de ikinci işle işsizliğe ne yazık ki öncü olacak.
Sosyal güvenlik sistemimizin çökmesini istemelerinin zaten tek sebebi böylece oluşan kaos ortamından kendilerine siyasi rant devşirme hesabıdır. Bu hesap kötü bir hesaptır. Şer bir hesaptır. Zararlı bir hesaptır. Biz bunu politik hesaplarla yapmayız ve yapmayacağız da. Arkadaşlarıma söylüyorum. Beni bu yola asla teşvik etmeyin. Milletimin faydası neredeyse ona varım. Milletimin ve ülkemin zararına olan bir şeye asla yok. Seçim kaybetsek de yok. Bütün dünya, bütün dünya bizim sistemimizi kendine uyarlamaya çalışıyor. Bizdeki bazı köhne zihniyetler sistemi çökertmek için hinlik peşinde koşuyor. Halbuki işte rakamlar ortada, verilen hizmetler ortada, yapılan işler ortada, sonuç ortada. Milletimiz evinde, iş yerinde, okulunda, hastanesinde, her yerde bu gerçekleri bizzat görüyor. Gençler eski Türkiye'yi hatırlamaz.